Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına Mersin Milletvekili Sayın Gülcan Kış. Sayın Kış buyurun.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Belediyelerin vergi, sigorta borçları, kamu bankaları aracılığıyla kullandırılan kredilerine ilişkin Yeni Yol grubunun önerisi üzerine Cumhuriyet Halk Partisi grubum adına söz aldım. Değerli milletvekilleri, yılın ilk meclis çalışmasında iktidarın sandıkta kaybettiği iradeyi masa başında nasıl kazanmaya çalıştığını ve bunun bedelini doğrudan vatandaşa nasıl ödettiğini anlatacağım. Cumhuriyet Halk Partisi ile yerel seçimlerde halkçı belediyecilik anlayışının güçlenmesiyle AK Parti iktidarı nasıl da paniğe sürüklenmiştir. Bu panik bürokrasiyle, kanunlarla, Cumhurbaşkanlığı kararlarıyla ve idari baskılarla da somutlaşmıştır. Yaşadıklarımız tesadüf değildir. Bu yerel yönetimleri bilinçli ve sistematik biçimde kuşatma planıdır. Bu kuşatma üç ayaklıdır. Kanunlarla yerel yönetimlerin yetkileri Ankara'ya taşınmaktadır. İller Bankası ve kredi mekanizmaları baskı aracına dönüştürüldü. İdari ve yargısal denetimler siyasi sopa haline getirildi. Örneğin belediyelerimizin yurt dışı finans kuruluşları tarafından onaylanan proje ve kredileri aylarca bekletilmektedir. Belediyelere verilen kredilerin siyasi sadakat esasına göre de yürütüldüğü de artık çok nettir. İşte tam bu noktada tablo açıktır. Cumhur İttifakı belediyelerine kolaylık, muhalefete gelince vurun abalıya. Biliyorsunuz aydınlatma giderleri belediyelerin sırtına yüklendi. Asgari ücret işveren desteği belediyelerden çekildi. İller Bankası payları kesildi. Yetmedi, S G K borçlarının yapılandırılmasında da açık bir ayrımcılık uygulanıyor. İktidar belediyelerinin borçlarında kolaylık sağlanır ve ötelenirken muhalefet belediyelerine ağır faiz oranları uygulanmaktadır. Deyim yerindeyse tefeci faizi işletiliyor. Ne yapılıyor biliyor musunuz? İktidar belediyelerinin çöplerini bile borçlarına karşılık kabul ederken muhalefet belediyelerin en değerli taşınmazlarını istiyorsunuz. Eşit davranmıyorsunuz. Bakın kanun aynı, borç aynı ama iki ayrı farklı uygulama dayatılmaktadır. Bu adaletsiz uygulamaları kabul etmiyoruz. iki bin on dokuz ve iki bin yirmi dört yerel seçimleri sonrasında devraldığımız birçok belediyeyi önceki A K P ve M H P yönetimlerinden yüksek S G K ve vergi borçları başta olmak üzere yüksek borç stoğu ile teslim almıştık. Bu mali tabloların her bir belediye başkanımız tarafından kamuoyuyla da paylaşılmıştır. Ama gördük ki borcu yapanlara ses çıkarmayan iktidar borcu kapatmak isteyen belediyelerimizi hedef almaktadır. Bu tablo mali disiplin değildir, siyasi cezalandırmadır. Bunun adı hizmeti cezalandırmaktır, adaletsizliktir. Değerli milletvekilleri, vergi ve S G K borçlarında çifte standart uygulanıyor. Kamu bankaları kredileri eşit ve adil biçimde kullandırılmıyor. Yurt dışı kredileri siyasi süzgeçten geçirilerek engellenmektedir. Bu yapılanlar hukuk devletiyle bağdaşmıyor sayın milletvekilleri. Her fırsatta hukuk devleti diyorsunuz ya, sandıkta kazanılan yerel idareyi merkezi güçle bastırmak hukuk devletine yakışmıyor. Sonuç milleti hizmetten mahrum bırakmaktır. Buna rağmen Cumhuriyet Halk Partili belediyelerimiz tüm bu baskılara karşın sosyal belediyeciliği sürdürmektedir. Tüm bu nedenlerle kamu kaynakları siyasi sadakatle değil, hukuk ve eşitlik temelinde dağıtılmalıdır. Bizler bu
Teşekkürler.